Kıymetli dava arkadaşlarım, değerli hemşerilerim, kıymetli basın mensuplarımız. Genel Merkezimizin Türkiye'nin tüm illerini kapsayacak şekilde başlattığı Asırlık Birlik, Sonsuz Kardeşlik temalı buluşmalar kapsamında bugün Giresun Milletvekilimiz Sayın Ertuğrul Gazi Konal'a, MYK üyelerimiz Sayın Bulduk Özdemir, Muzaffer Gökmen ve Mustafa Çavuş'a şehrimize ve partimize teşriflerinden dolayı öncelikle teşekkür ediyorum. Ayrıca bu anlamlı buluşmamızı kamuoyuna aktaracak olan siz değerli basın mensuplarımıza da hoş geldiniz diyor. Sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bizler milliyetçi ülkücü hareketin mensupları olarak her daim birliğimizi pekiştirmeyi, kardeşliğimizi güçlendirmeyi ve aziz milletimizin geleceğini teminat altına almayı ülkü edindik. Bugün burada toplanmamızın gayesi de işte budur. Türk milletinin varlığına ve devletimizin bekasına kasteden her türlü tehdide karşı tek yumruk, tek yürek, tek bilek olarak dimdik ayakta duruyoruz. İnancımız, imanımız ve ülkümüz, Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışıyla yoğrulmuştur. Bu vesileyle kıymetli misafirlerimizin ziyaretlerinden duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Değerli basın mensuplarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Birliğimiz daim, kardeşliğimiz ebedi olsun. Programımız şöyle devam edecek. Birazdan sözü Sayın Vekilimize vereceğim. Soru sormak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Öncelikle Sayın Bulduk Başkanımızdan kısa bir şey alalım arzu ederseniz.
Ben de değerli Hazirun, değerli Karabüklü hemşerilerimiz, değerli basın mensupları, biz de Karabük'te olmaktan çok memnunuz. Karabük, Demirçelik'in merkezi, Cumhuriyet'in önemli temsilcisi şehirlerimizden birisi. Terörsüz Türkiye projesi kapsamında siz değerli hemşerilerimizle buluşmak, var ise sorularınızı cevaplandırmak ve özellikle kamuoyunda yanlış bilgileri ortadan kaldırmak amacıyla buradayız. Terörsüz Türkiye projesi bir devlet aklı projesidir. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin bir elini kardeşlik, birlik, beraberlik ve gelecek nesillere terörsüz bir Türkiye bırakmak için uzatmış olduğu bir eldir. Gelin daha sonra detayları birlikte konuşuruz.
Evet, Muzaffer Başkanım.
Kıymetli basın mensupları, öncelikle il başkanımıza bu nazik davetlerinden dolayı çok teşekkür ederim. Çok iyi karşıladı bizi. Allah razı olsun kendilerinden. Bulduk Başkanım da belirttiği gibi genel merkezimizin Terörsüz Türkiye programı adı altında görevlendirmeyle Karabük ilimize geldik. Vekilimizle beraber esnafımıza, vatandaşımıza tek tek uğrayarak Süreçle ilgili bilgileri ileteceğiz. Akabinde de yarın Ankara'da Genel Başkan Yardımcılarımızın bünyesinde büyük bir programımız var. Sizleri oraya da davet ederiz. Bu konuda vekilime veriyorum sözü. Teşekkür ederim.
Mustafa Başkanım, sizler de bir iki selamlama.
Kıymetli Karabüklü hemşehrilerimiz, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, hepinize bu güzel ilgi ve yoğun ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bugün il başkanlığımızın yönetiminde Karabük'ü ziyaret edeceğiz. Karabüklü hemşehrilerimizle bir araya geleceğiz. Şu anda partimizin, genel başkanımızın başlatmış olduğu Terörsüz Türkiye projesini anlatacağız. Soruları cevaplayacağız. İnşallah hep beraber birlik beraberlik içerisinde bu süreci tamamlayacağız. İç cepheyi genişletmek, birliğimizi daim kılmak için Sayın Genel Başkanımızın Terörsüz Türkiye projesine halkımızın desteğini istiyoruz. Desteğini alabilmek için de, soruları giderebilmek için de, soru işaretlerini aydınlatabilmek için de bizler buradayız. Sayın Genel Başkanımızın görevlendirmesiyle birlikte Sayın Vekilimizin başkanlığında, il başkanlığımızın koordinesinde sizlerle bir araya geleceğiz. Bugün Karabük'e neden Terörsüz Türkiye olduğunu, neden Terörsüz Türkiye projesini Sayın Genel Başkanımızın başlattığını hepsini bir bir anlatacağız ve desteğini alacağız inşallah. Bundan sonraki süreçte de hep beraber olacağız. Biz Sayın İl Başkanımızı yalnız bırakmayacağız. Bundan sonraki süreçlerde, bundan sonraki programlarda da hep yanında olacağız, beraber olacağız. İnşallah davetlerine icabet edeceğiz. Sayın Başkanımızın burada oluşturduğu birliğe, beraberliğe katkıda bulunacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, kıymetli basın mensupları, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in kıymetli temsilcileri, Türkiye Kamu Sen paydaşları, kıymetli il başkanımızın ve MYK üyelerimizin söylediği gibi bugün şehrimizin sivil toplum kuruluşlarını, STK üyelerini, şehit ailelerimizi, gazilerimizi, muhtarlarımızı başta olmak üzere Karabük'ü tarayacağız. Buradaki kanaat önderlerimizle buluşacağız. Genel Başkanımızın başlatmış olduğu Asırlık Birlik Sonsuz Kardeşlik Terörsüz Türkiye buluşmalarını bir toplantısında yarın Ankara'da yapacağız. Allah izin verirse Karabüklere Sayın Genel Başkanımızın selamlarını ve yarınki programa davetlerini getirmek üzere burada bulunuyoruz.
Erzurum'da başlayan bu süreç İstanbul'da, Tokat'ta ve diğer illerimizde devam ediyor. Şu anda da bizim gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli il başkanları, ilçe başkanları, ülkü ocakları temsilcilerimiz, MYK üyelerimiz, milletvekillerimiz, akademisyenlerimizden oluşan bir heyet aynı anda 18 ilde şu anda bu programı sürdürmektedir. 81 ili tek tek il il dolaşıyoruz. Bundan sonraki süreçte de inşallah ilçe, mahalle ve köyleri de dolaşacağız. Milliyetçi Ülkücü Hareket her zaman olduğu gibi yine vatandaşın yanında olacaktır. Burada bu terörsüz Türkiye bir devlet haklıdır. Sayın Başkanımın dediği gibi sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi projesi değildir. Milliyetçi Hareket Partisi, Sayın Genel Başkanımız bu işin başını çekmektedir. Ancak bu problem siyaset üstü bir problemdir. Bu vesileyle bütün siyasi partileri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde herkesin bildiği gibi bütün partilerin kurmuş olduğu ve üye vermiş olduğu bir parti hariç şu anda temsil edilmektedir ve komisyon çalışmaktadır. Biz sadece siyasi olarak değil, sivil toplum kuruluşlarımızı, muhtarlarımızı, vatandaşlarımızı, şehit ailelerimizi, gazilerimizi, herkesin hassasiyetini alıp, not alıp bunları yukarıya büyüklerimize, komisyonlara iletmek suretiyle inşallah Türkiye'nin bu 1000 yıllık kardeşlik sürecinin yeni inşasını yapacağız ve yeni Türkiye'de, yeni Türk yüzyılına inşallah iyi geçeceğiz diyoruz. Burada bizi karşılayan başta il başkanımıza, teşkilatımıza ve Karabüklere teşekkür ediyorum. Çok samimi bir karşılama oldu. İnşallah bugün yoğun bir programla bütün sivil toplum kuruluşlarımızı olabildiğince gezmeye çalışacağız. Sayın Başkanımın dediği gibi bu süreçten sonra da biz burada olacağız. İl başkanımızı, teşkilatlarımızı asla yalnız bırakmayacağız. Milliyetçi Ülkücü Hareket bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da her sokakta, her mahallede olacak diyorum. Sizlere de bu yoğun katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı olsun inşallah.
Sorularınız varsa da sorularınızı alırız.
Sayın Vekilim, Karabük Haber Merkezi Mehmet Yaşar. Bu sürecin başından şu ana kadar geldiğimiz nokta itibariyle ilk başlardaki çekincelerde, tereddütlerde bir azalma var mı efendim? Sahada.
Evet, şöyle, hatta ilk programımızı Erzurum'da yapmak Erzurum'da yaptık. Bir gün öncesinde Trabzon'daydım. Bildiğiniz gibi Trabzon'da milli hassasiyetleri çok yoğun olan bir şehir, Karabük gibi. Tabii bir çekingeler vardı. Biz Erzurum programımıza davet ettik. Şehit ailelerimizi, gazilerimizi başta olmak üzere. Geldiler, bizlerle beraber programlarımızı dinlediler. Yarın Ankara'da olacak gibi. Ve oradaki değerli akademisyenlerimizin, divan üyelerimizin, genel başkan yardımcılarımızın, vekillerimizin konuşmasından sonra dediler ki biz inanıyoruz. Hakikaten çok güzel karşılık aldık, karşılık da alıyoruz. Bazı algı yönetimleri oluyor bu süreci provoke etmek isteyenler. Ama hepsinin içi boş, mesnetsiz. Biz mesnetli bir şekilde gidiyoruz. Bizim aklımız, fikrimiz Türkiye. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu mevzudan bir oy kaygısı, oy kazancı veya kaybı gibi bir derdi yok. Bizim sadece bütün derdimiz evlatlarımıza, torunlarımıza güçlü bir Türkiye bırakmak, güçlü bir devlet bırakmak. Bunu da açık ve net bir şekilde söylüyoruz. Vatandaşımız da, bizi dinleyen vatandaşımız da inanıyor. Zaten Türk milletinin inandığı bir lider Devlet Bahçeli. Sayın Genel Başkanımızın olduğu yerde husumet olmaz, sıkıntı olmaz. Onun sözü bizim için de her şeyin üstündedir. Ve sözü sözdür, devlet sözüdür diyor. Sürecimize devam ediyoruz. Gayet iyi gidiyor şu anda.
Ertuğrul Başkan, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar, Türkiye 2009 yılında bir çözüm süreci yaşadı ve burada maalesef çok ciddi suistimallerle karşılaştık. Türk milleti bunu hafızasında hep tutuyordu. Bu süreç öyle bir süreç değildir. Bu süreçte Sayın Genel Başkanımızın söylediği gibi PKK direkt olarak silah bırakmasını, kendini tasfiye etmesini ve Türk adaletine teslim olmasını o içeriğine alan bir proje ve kesinlikle bir pazarlık söz konusu değildir. Ertuğrul Vekilimin söylediği gibi algılar ile olguları birbirine karıştırarak özellikle sosyal medya üzerinden Türk milletini yanlış bilgilendiriyorlar. Yani önümüzdeki dönemde olacak bir anayasa değişikliğiyle bu süreci birleştirip yok efendim ilk 4 maddeye bir şey demiyorlar ama anayasanın 42. maddesi yani resmi dili, 66. maddesi Türklük üst kimliğin tanımı konusunda tavizler vereceği gibi mesnetsiz şeyler söylediler. Bunların hiçbiri doğru değildir. Milliyetçi Hareket Partisi ve Sayın Genel Başkanımız bu devlet yönetiminde, Cumhur İttifakı'nda ve Türkiye'de olduğu müddetçe bu süreçle Türk milletini, şehitlerimizin ruhlarını incitecek, gazilerimizi rahatsız edecek bir eylem gerçekleşemez. Tabii ki bu bir süreç. Hepimiz arzu ediyoruz. Jeopolitik değişmiş. Bakın İsrail Türkiye'yi hedefine koymuş. Genel Başkanımız bunu bir sene önce söyledi. Bu süreci başlatmadan önce söyledi. Niçin söyledi? 86 milyonu iç burayı tahkim edersek Türkiye, Türkiye'den oluşmuyor değerli arkadaşlarım. 250 milyonluk Türklük alemi, İslam alemi, Orta Doğu'ya bakın. Hepsinin gözü Türkiye'de. Biz güçlü olmak zorundayız. Birlikte olmak zorundayız. Türk, Kürt, Alevi, Sünni, laik, anti-laik bizi ilgilendirmez. Biz hepimiz beraberiz. Bu bakımdan bu süreç başarıya ulaşacak Allah'ın izniyle.
Efendim sürecin sonunda bebek katili Cani Apo'nun serbest kalması gibi ihtimal görüyor musunuz?
Sayın Genel Başkanımız bunun da cevabını verdi. Kesinlikle anayasamız zaten buna müsaade etmez. Öyle bir şey söz konusu değil. Abdullah Öcalan terörist başı da zaten böyle bir talebi yok. Diğer bir yanlış bilgi, teslim olan teröristlerin serbest bırakılacağı ile ilgili. Bu da doğru değil. Milli İstihbarat Teşkilatımız ve güvenlik kuvvetlerimiz sahada şu anda çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Onların bilgileri dahilinde şehit terörizm faaliyetlerinde herhangi bir vatandaşımıza, güvenlik kuvvetlerimize kurşun sıkmamışların dışındaki hepsi gerekli Türk adaletinde, hukukumuzda hangi cezalar varsa onunla karşılaşacaklar. Bu da doğru değil.
Sayın Vekilim merhaba, hoş geldiniz. Fatih Çapraz. İyiyim elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
Sizi gördük, daha iyi oldu.
Buyurun Sayın Vekilim.
Merhabalar efendim.
Evet, Sayın Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Yaş ortalaması
Kabul ettiğiniz için samimiyetinizden dolayı teşekkür ederiz. Sayın Genel Başkanımızın başlattığı, mimarlığını yaptığı Terörsüz Türkiye programlarıyla alakalı bölge bölge, il il 81 ilimizde geziyoruz. Siz kıymetli kanaat önderlerimizi, sivil toplum kuruluşlarımızı, iş adamlarımızı, muhtarlarımızı, şehit ailelerimizi, gazilerimizi geziyoruz. Süreci biliyorsunuz, Türkiye'de hem ekonomik olarak hem de artık bu kangren olmuş terör mevzusundan inşallah sonsuza kadar kurtulacağız.
İnşallah.
Bununla alakalı sadece bir siyasi partinin siyasi görüşünün değil, Türkiye'nin toplumunun bu işe sahip çıkması lazım. Burada da size tabii çok büyük görev düşüyor aslında. Bunu biz kendi siyasi kaygımızdan dolayı değil, Türkiye için, Türk devleti için, Türkiye Cumhuriyeti için, gelecek nesillerimiz için yapıyoruz. Yarın Ankara'da toplantımız var. Sayın Genel Başkanımızın hem selamlarını size getirdik hem de davetiyelerini size getireceğiz.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
İnşallah yarınki programımızda akademisyenlerimiz, Milliyetçi Hareket Partisi Divan Kurulu üyelerimiz, Genel Başkan Yardımcılarımız, vekillerimiz süreci anlatacak, akıldaki soru işaretlerine cevap verecekler. Bugüne kadar yapılmış olan programlarımızın hepsi iyi geçti. Türkiye'de yaratılmak istenen başka algılar vardı. Hepsi algının boş olduğu ortaya çıktı. Bundan sonra da inşallah sürecimizi götürüyoruz. Bugün Karabük'teyiz şu anda. Bizim gibi diğer vekillerimiz, MYK üyelerimiz de şu anda farklı illerde, 18 ilde bugün geziyorlar. İki bölgede yarın toplantı yapılacak. Biz de sizleri yarın için davet etmeye geldik. Tekrardan teşekkür ederim bizi kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah.
MYK üyelerimiz burada. İl başkanlığımız burada, ülkü ocakları, kaçak. Biz bütün camiamızla beraber sizlerin yanınızdayız. Sizin de bizim bu süreçte yanımızda olmanızı istiyoruz. Evet.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Sayın Milletvekili Ertuğrul Bey, Sayın MYK üyelerimiz, il başkanım, kıymetli il başkanım, ilçe başkanımız ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok kıymetli heyeti, yönetim kurulu üyeleri, delegeleri ve kıymetli basın mensupları. Hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bizleri onur ettiniz. Bu sayede de bir istişare fırsatı doğdu. İnşallah birazdan hem Karabük ekonomisiyle ilgili hem sanayicilerimizin, işletmelerimizin, KOBİ'lerimizin beklentileriyle ilgili bir iki bazı konuları size aktarmak arzusundayım.
Tabii.
Bizler çok mutlu olduk. Böyle Ankara'dan ve sizlerden böyle bizleri ziyaretlere gelindiği zaman sesimizi duyurabildiğimize inanıyoruz.
Evet.
Sayın Genel Başkanımızın da birçok hususa zaten temas ettiğinin farkındayız. İnşallah bahsettiğiniz gibi terörsüz Türkiye için de biz de elimizden geleni yapacağız oda olarak.
Allah razı olsun.
Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, onur ettiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Buradaki ticarete yön verenlerden bir tanesi. Dolayısıyla ülkemizin de yön verenlerinden.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.